Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün <clears throat> üç Nisan'da gelecek olan eski yama hakkında yorumlarım. Onunla ilgili bir analiz analiz serisi olacak. Bunların geriye dönüşük. Çoğu başlamayan arkadaşlar için ne gibi bir olaylar oldu hakkında gelişmeler oldu. Haberdar etmek için buradayım. Şimdi bize bu haftaki bakım üç Nisan iki bin yirmi dörtte dört U T C'de sona erecek demişler. Aradan yirmi iki gün geçmiş. Daha fazla da olabilir. Eh, İlk olarak Alesa'yı öğesi ayarlama, komutan optimizasyonları, özellik optimizasyonları, görsel optimizasyonları, savaş alanında evrimi ayarlamaları gibi özellikler gelmiş. Ben yazıyı özetleyeceğim güzel bir şekilde. Saygı öge ayarlamaları, efsanevi komutanlar için kullanılan inci saygı, ögelerin tek bir hedefi türü a-, olan ale olarak be-, belirlenmiştir. Bu bu ara benim özet notum. Chrome çeviri değil. Onu da söyleyeyim. Kedimle uğraşıyordum, onu attım dışarı. İkiye bakıyoruz. E, dekoratif can, e, canavar kemikleri gereken efsanevi komutan saygısı arttığı için artık ale kullanabilirsiniz. Kullanmayan, e, bir, komutan hediye seçimi paketlerinde aleye dönüştürülecektir. Saygı ögesi arayüzü komutan avatarları tıkladığınızda ilgi sayı yükseltmesi arayüzünde yöne-, yönlendirilecek. Yazmışlar. Ale hakkında saygı ögesinin ayarlanması ile ilgili böyle yazı yazmışlar.
Komutan değişimi. Elrond'un Vilya'nın yüzüğü taşıyıcısı becerisi açıklaması optimize edildi ancak etkileri aynı kaldı yazmışlar. Özellik değişimleri. P V P savaş raporları taktikçi bilgisi eklendi. E, ek olarak bir bilgi eklendi. Geri dönüşünden sonra ziyaret ettiğiniz sayfa yönlendirileceksiniz diyor. Giriş, e, sorunları için hız erişimi için giriş arayüzünde bir müşteri hizmetleri portalı eklendi. Sandık çeşitleri açıklamaları optimize edildi. Etkili aynı kaldı. Hani yüzde bir ise yüzde bir hala. Görsel değişim, klasik. Yürüyüş rotaları ordu seçimi efektleri için yeni bir stil eklendi. Kullanıcılar ayarlardan tercih edebileceğini söylemişler. Gündüz gece geç yani gibi görsellerden bahsediyorlar. Gündüz gece geçişleri ve dönemsel, e, faydalarının görsel optimize edildi. Dünyaya olayları ha-, artık bir harita temsili iyileştirildi. Dünyadaki, e, gö-, ne bileyim savaşların filan günleri günleri onları optimize ettiklerini ama optimizenin içinde diyor. Savaş alanındaki ayarlamalar. İşgal et komutlarından ayarlandı. Sıfır dayanıklı sahip bir sahil karosu işgal eden ordular işgal ediyor, ediliyor durumunda geçecek ve ilk işgal süresi biten ordu karoyu işgal edecek yazmışlar. İşgal sırasında gelen bildirimler optimize edildi gibi değişiklikler bizi bekliyor. Değil, geldi bile. Oyunun demek ki parası bitti ki bize bu konularda destek sağlamaya çalışıyorlar. Genel şikayeti ele alıyorlar. Hala hani şöyle bir şey var. Oyuna halihazırda para yatırmış adamlar var. O adamların Parasına yazık olmasın diye değişiklikler. Neta Games. Adamlar dünyada en çok oynanan oyunların sahipleri gibi bir şey. Yani buradaki aktif olmayan oyuncu sayısını memnun değiller diye düşünüyorum. Oyunu güzel yap. Dengeyi kur. Oyun istediğin kadar güzel olsun. Tamam mı? Fark etmiyor. Denge olmadan bir hikaye. Bizim çocukların oyunun kendi yaptığı bir eylem hakkında bir şey anısı, sezon anısı. Onunla ilgili bir video. Hum klanı biliyorsunuz eskilerden. Bölümde dedikleri gibi tanıdık olmuş ancak zorlu rakiplerle karşı, karşı karşıya kalan Hum, birlikte takip eden bu engeli nasıl tepki verecek? Zaferin şafağı kucaklarında mı? Gözlerimizi de açık tutalım ve öğrenelim. Hum'un cesaretini ve gücünü tanık olmak için görsel tıklayın diyor. Burayı okuyacağız ve bizi takipte kalın demişler. Ee, Yol Savaşı Yüksek İttifak Tıp Kardeş Savaş Grup Lider ve sıra dışı için eşit iletişim ve ka- karışık gelişim için bir platform sağlamak amacıyla Yüzükler Efendisi Savaş Yükseliş tarafından başlatılan uzun vadeli bir projeyi daha fazla ayrıntı için lütfen Discord üzerinden Mentor ile iletişime geçin veya şu bağlantıya tıklayın demişler. İlk olarak biz hikayeye geçelim. Hikayemize geçelim. Şimdi böyle yapamıyoruz ben. Sezon dört sıfır üç yüz yirmi üç yüz, üç yüz otuz bir üç yüz otuz bir Part iki. Mehet and Pom yeniden inşası.
Ee, which lost kaydedildi ve Isengard baskı altındayken e, ruhun doğuya geri dönüp Lothlorien'i batıda oynadıkları rol için cezalandırmak için stratejik bir karar verdi. Pum, Lothlorien'in elfler aleyhinde suçlama suçlamaya liderlik ederek Lindon ve Arnor'u batıdaki birleşik gücünün ilerlemesini itiraz etti ve yavaşladı diyor. Şimdilik. Savaş bütün, bütüncül bakış. Bu noktada savaş tüm Orta Dünya'da yayılmış. Arnor kuzeyde, Gundabad ve güneydeki Isengard'daki ruhun güçleri savaşıyordu. Lindon'un tüm odak noktası Batı ruhun kuvvet, kuvvetleri ve Isengard'ı güneyde Gondor ve Minas Tirith'in dışında kanlı bir çıkmaz kilitlenmişlerdi. Sonunda Erebor kulakları şey rakipleri, elf rakipleri doğudan uzaklaştırmak için batıya doğru yürüyorlardı. Tamam. Baskın ve karşı saldırı. Zamana karşı ruhun elf derin, e, derinliklerinde kalelerini havaya uçur, uçurdu ve burayı hızla operasyon üssümüzü olarak kurdu. Derin, derinlerden iki yönlü bir saldırı başladık. Erebor ile Güney Vadisi'nde kuzey yürüyüşünü ve Celebert tarafsız bölgeye küçük bir sevkiyat. Erebor daha sonra Elf Moria tünellerine derinliklerinde itmek için Güney Vadisi'nde işgal edecek ve başkent elflerin geri kalanları da kesecekti. Bom Karas Gladhon'a yönelik ana saldırı kuzeyden geldi çünkü kutlama alanlarındaki plansız operasyonu ona yumuşak bir baskı uyguladı. Güneyden baskı uygulandı. Güney geçidi. Az önce anlattığım gibi Isengard'ın buradan, oradan, şuradan, buradan, şuradan, şuradan, falan, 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 falan. Ee, yaklaşan savaş. Savaş boynu ne diyor? Savaş boynuzları saldırıları işaret et- ettiğinde ruhun hızla ıı, çerçeveye elf direnişi el- ele geçirdi. Ne yazık ki bu süre zarfında Arda geri dönüp Lothlorien'i batıda oynadıkları rol için cezalandırmak için stratejik bir karar verdi. Pum, Lothlorien'in elfler aleyhinde suçlama suçlamaya liderlik ederek Lindon ve Arnor'u batıdaki birleşik gücünün ilerlemesini itiraz etti ve yavaşladı diyor. Şimdilik.
Savaş bütün, bütüncül bakış. Bu noktada savaş tüm Orta Dünya'da yayılmış. Arnor kuzeyde, Gundabad ve güneydeki Isengard'daki ruhun güçleri savaşıyordu. Lindon'un tüm odak noktası Batı ruhun kuvvet, kuvvetleri ve Isengard'ı güneyde Gondor ve Minas Tirith'in dışında kanlı bir çıkmaz kilitlenmişlerdi. Sonunda Erebor kulakları şey rakipleri, elf rakipleri doğudan uzaklaştırmak için batıya doğru yürüyorlardı. Tamam. Baskın ve karşı saldırı. Zamana karşı ruhun elf derin, e, derinliklerinde kalelerini havaya uçur, uçurdu ve burayı hızla operasyon üssümüzü olarak kurdu. Derin, derinlerden iki yönlü bir saldırı başladık. Erebor ile Güney Vadisi'nde kuzey yürüyüşünü ve Celebert tarafsız bölgeye küçük bir sevkiyat. Erebor daha sonra Elf Moria tünellerine derinliklerinde itmek için Güney Vadisi'nde işgal edecek ve başkent elflerin geri kalanları da kesecekti. Bom Karas Gladhon'a yönelik ana saldırı kuzeyden geldi çünkü kutlama alanlarındaki plansız operasyonu ona yumuşak bir baskı uyguladı. Güneyden baskı uygulandı. Güney geçidi. Az önce anlattığım gibi Isengard'ın buradan, oradan, şuradan, buradan, şuradan, şuradan, falan filan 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 filan. Ee, yaklaşan savaş. Savaş boynu ne diyor? Savaş boynuzları saldırıları işaret et- ettiğinde ruhun hızla ıı, çerçeveye elf direnişi el- ele geçirdi. Ne yazık ki bu süre zarfında Arnor, Gundabad ve savunma hatlarını aşmayı başardı ve sonunda Kra e, Kras Gladhon kuşatmasında kısa bir süre sonra başkentini kaybetti. Etkileyici bir örgütlenme ve güç gösterisinde Arnor'un ke- e, kedileri havaya uçtu ve güneye doğru yandı. Sonunda Arnor'un kedileri Dol Guldur'un çevresinde Erebor ve Ruhun savunmalarını kırdı. Birden bir e, birdenbire kendimizi tek yüzükün gücü ver, güç verdiği orduları savaşırken bulduk. Map ve Com Arnor'u kendileri kendilerinin getirdiği saldırıya dayanabilecek.